Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Mezura dergisinden röportaj ayarlamaya çalışıyorum.
Aşkım harika bir yermiş burası.
Bu ne ki sevgilim, daha çok şaşıracaksın. Türkiye'nin en iyi otellerinden birindeyiz. Hadi gel.
Neyimiz kaldı?
Bir bakalım. Yatırımcılarla 3 toplantı var akşama kadar. Aralarda koleksiyonlara bakacaktınız. Sonra mankenlerle son bir toplantımız var. Ardından basınla bir akşam yemeğimiz var. Yarınki defilenin de provasını en son alıyoruz.
Gün nasıl bitecek?
Sakin ol.
Elif Demir Yıldırım.
Ya bir kreasyonda ya da defilede bir sorun çıkmasa bari. Her şey tamam değil mi Tansel?
Her şeyi ayarladım. Hiçbir sıkıntı yok. Yani sahneye birden bir kedi falan fırlamadığı müddetçe en ufak bir sürprize yer yok.
Sevgilim.
Şu manzaraya bak Erhan. Oda da harika.
Of.
Bak spa, masajlar, restoranlar. Gece kumsal partisi de varmış. Bunların hepsi bedava mı şimdi?
Bedava sevgilim. Hepsi şirketin bize hediyesi. Ne istersek onu yapacağız. Yarın da defileye gideriz. Defile var biliyorsun.
Hı. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim.
Hı hı.
Önce bir yemeğe gidelim.
Hı hı.
Ondan sonra spa'ya gideriz, masaj yaptırırız. Sonra da havuza gireriz, olur mu?
Olur olur.
Efendim baba?
Defile için oteli kapatmak ne demek Sibel, söyler misin?
Baba çok önemli misafirlerim geldi benim. Yani ünlü tasarımcılar, yatırımcılar, mankenler.
Bu ne rezalet kızım ya? Bana haber vermeden nasıl yaparsın böyle bir şeyi? He?
Baba çok önemli misafirlerim geldi dedim ya.
Kızım en önemli misafirin turist senin, turist. O para kazandırıyor sana. Bak tamam yeni sektör, yeni iş dedin, sesimi çıkarmadım, hevesi kırılmasın dedim ama bir yıl geçti kıymetli şirketin hala zararda. O işe yaramaz tiplerle doldurduğun otel bir gecede kaç para kazandırıyor biliyor musun sen?
Biliyorum. Finansla ben ilgileniyorum baba.
Tamam, otel faturasını yollarım sana. Şirketine o kadar güveniyorsan elini taşın altına koyacaksın. Baba parasıyla iş yapmak kolay. Yok öyle bedavadan.
Ya baba ben dinleme...
Sevgilim ne yaptın ya? Bütün barı getirmişsin.
Sevgilim daha başlangıç.
Bak, iki yudumda uykum geliyor biliyorsun. Emin misin?
Ya açık havadayız be kızım ya. Bir şey olmaz.
Peki.
Ay Allah aşkına, Allah aşkına kimse şort crop kombini yapmasın ya.
İyi akşamlar herkese.
Ne haber? Hem güzel hem başarılı kardeşim.
Senin ne işin var burada?
Vallahi hem ziyaret hem ticaret. Epeydir uzak kaldım işten güçten, bir bakayım dedim ya. Ne oluyor, ne bitiyor?
Ha, bu arada babam faturayı gönderdi.
Yeme, içme, konaklama, otel büyük kârda, tebrik ediyorum seni. <laughs> %10'luk kardeş indirimini yaptırdım. Bu iyiliğimi sakın unutma.
Ay çok teşekkür ederim. Ben babamla konuştum zaten. Ödeyeceğim.
Artık orası sizde. Ben getirdim, top benden çıktı. Neyse. Ben dolanayım biraz. Hazır gelmişken.
Seval, ben biraz hava almaya çıkacağım.
Tamam Sibel Hanım, ben buradayım.
Değildim delirdim olamadım hiç iyi değilim. Seni söylemene benim için iyi. Öyle derinlerin değil sığım ama derindeyim. İçindekini görmez bakarlar dışındaki mi savaştım öylece kaçmaktansa darbe yemek iyidir. Benimle yürüme ayaklarında kirler birikir. Birikir, birikir, birikir. Uyan kalk yolun var dağılmaz dumanlar. Üfleme çek içine yan biraz daha yolun var. Der o ses içimde hatta kafamda durulmaz asla hiç yorulmaz. Çırpınırken ben inatla inatla. Ne ki ben istediğim, bana sormadın isteğimi. Sözün hep tuzak, düşmemeliyim, düşmemeliyim, düşmemeliyim. Ne ki ben istediğim, burnumdan geldi tüm aklımdakilerden. Kaçmak gibi bir zaman aldı. Gitmedim hiçbir yere.
İyi, beni de kaldır bari.
Kalmadı mı yeri yine değil benim yana. Senin için iyiyse bu kalmalısın yarım. Uzakta da arama beni, bu tarafındayım. Issız kaldım yokken sen yanımda, anlamsız yarınlar aldattım geceyi. Boş ver gün yakınken dön çelişkimi söyle. Söyle. Ne güven istediğin, bana sormadın isteğimi. Sözün hep tuzak, düşmemeliyim, düşmemeliyim, düşmemeliyim. Ne güven istediğin, ne güven istediğin, istediğin. Sormadın isteğimi, sormadın bana isteğimi.
Ne ki benden istediğin, bana sormadan isteğimi. Sözün hep tuzak, düşmemeliyim, düşmemeliyim, düşmemeliyim. Ne ki benden istediğin. İstediğine, istediğine, benden istediğin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.